Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Kozal'la ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Hisseyle ilgili geçtiğimiz haftalardan beri geçmeye çalıştığımız ve üzerine kapanış gerçekleştirmeye çalıştığımız bir bölge var. 119 bölgesi. Bu bölgenin üzerinde hisse bir türlü ağırlık sahibi olamadı ama görünen o ki piyasa şartlarına rağmen de duruşunu devam ettiriyor. Bankalardan dahi bu kadar para çıkmadı ama bankalar kadar da düşmedi gördüğünüz gibi hisse. Bu önümüzdeki dönemde bu yabancı satışına rağmen duruşu tezlerimizin çoğunun gerçekleşme ihtimalini birazcık daha arttırıyor açıkçası. Şimdi önümüzde gördüğünüz gibi şu kanal iki kanal arasında yürümeye devam ediyoruz. Hissede daha önce destek olmasını beklediğimiz 107 bölgesi hala test edilmedi. Bu bölgeye yaklaşmadı bile hisse. Şimdi önümüzdeki dönemde hissede 120 üzerinde kalıcılık beklemeye devam edeceğiz. Bu kademenin üzerinde alıcılar daha istekli olacak çünkü. Hisse bu konumunu korumaya devam ederse hisseyi takip eden birçok yatırımcı da zaten bu kademenin üzerinde hissenin tutunmasını arzu ediyor ve bekliyorlar. Bu kademenin üzeri bizim için çok daha iyi olacak yakın zamanda. Şimdi takaslarına geçmeden önce şöyle kısa vadede neler olabilir onlara bakalım isterseniz. Şöyle genişletelim birazcık daha. Şöyle kısa vadede üzerindeki stresi arttırmasının sebebi gördüğünüz gibi şuradan çizdiğimiz zaman şu 118 bölgesi. Hissemiz de zaten geçtiğimiz cuma günü bu bölgeyi bir test etti ama bu bölgenin üzerinde kalıcılık elde edemediği için zaten biz de çok müsait değildi bu duruma. Kar satışıyla 115 bölgesine kadar indi. En önemli destek yakın tarihte şu an 112-113 bölgesi var. Sonrasında en altta 109 bölgesine kadar çekilme ihtimali var. Kanal desteğimiz de 107 bölgesinde olacak. Tabii BIST'te düşme yurt dışına paralel devam ederse bunları görme ihtimalimiz çok yüksek gibi görünüyor kısada. Ama şöyle hissenin takaslarına baktığımız zaman şöyle devam edeyim. 3 aylıkta, son 3 aylıkta baktığımız zaman yani hissenin 82 üzerinde güçlendiği dönem bu 3 ay dönemi Deutsche Bank'ın 5.8 milyon elinde çünkü 11 milyon üzerinde lot vardı. Citibank'ın da gördüğünüz gibi 3.4 milyon civarında bir satışı var. Emeklilik fonunda 4.5 milyon lot satışı var. Bu satış baktığın zaman ciddi bir satış gibi görünüyor ama hisse yükselmesine devam ediyor. O zaman gerçek bir satış değil bu. Çünkü şöyle aylıklara baktığımız zaman Deutsche Bank'la Citibank, zaten Deutsche Bank patron, yani hissede en yüksek lot sayısı ondaydı. Gördüğünüz gibi 5 milyona yakın Citibank'la beraber toplamda neredeyse 6 milyona yakın bir lot çıkışı olduğunu görüyoruz son bir ay içinde. Şöyle geriye doğru baktığımız zaman yılbaşından beri gerçekleşen işlemlerde aylıkta ilk 15 kurumun bu satılan 6 milyon lot içinde sadece 1 milyon ekside olduğunu görüyoruz. Yani dışarıya en fazla hissenin hani %15'i diyelim. %17, %18, %20 bile değil. Bu 15 kurumun dışında dağılan hisse diyelim. Şimdi genel itibariyle bakarsak satışları kim karşılıyor? Aylıkta daha güzel görürüz. Deutsche Bank, Citibank, Emeklilik Fonu. Bunlar zaten hissede en çok satış yapanlar, hisseyi baskıladığını düşündüğümüz kurumlar. Ama alıcılar kim? Garanti Bankası, Garanti, İş, Yapı Kredi. Bunlar kim? Zaten ilk 5'te olan grup. Gördüğünüz gibi. Yani hisse çok uzak noktalara dağılmıyor aslında. Yani piyasaya bir mal yedirme durumu yok. Çünkü şirketimiz bugün gelen, geçtiğimiz hafta gelen beklenti anketine göre 600 milyon TL civarında son çeyrek kar yapması bekleniyor. Bu da ortalama hissenin bizim tahminimiz olan 2 milyar seviyesinde bir kar açıklayacağını gösteriyor. Bu ciddi bir rakam ve bunun prim olarak hisseye ciddi bir yansıması olacağını beklemeye devam ediyorum ben. Diğer İpek E ve Koza A hisselerine nazaran prim olarak, katsayı olarak yükseliş potansiyeli daha yüksek olacak. Tabii bunun rüzgarıyla İpek E ve Koza A'da da hareketlenme olur muhtemelen ama dediğim gibi buradaki hareketlenmenin boyuyla onlardaki hareketlenmenin boyu arasında ciddi bir fark olmaya devam etmesi beklenir. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi 120 bölgesinin aşılıp aşılmadığına bakacağız. Takaslar şu an bizim için bir tehlike arz etmiyor. Bu üç büyük kurumun satışları da bizi yanıltmasın. Önümüzdeki dönemde sadece şirket hissesindeki bilançoya yoğunlaşacağız. Kafamızı çok dağıtmadan açıkçası. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.